Arkadaşlar merhaba, ben Onur Engin. Bugün yine bir takipçimizin göndermiş olduğu mülakat anısını sizlerle paylaşacağım. Hazırsak başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Milli Savunma Üniversitesi'nde 90 bin civarı sıralama yapmıştım. 7 Temmuz'da mülakata çağrıldım. İlk gün sporda 1,5 haftalık çalışmamla 65 puan topladım. İkinci gün beyaz tişört, siyah pantolon ve siyah ayakkabı giydim. Sabah önce kahvaltıya götürdüler. Kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra sözlü mülakat için bizi sıraya koydular. Yarım saat gibi bir süre mülakata girecek olan görevlileri ve komutanları bekledik. Her neyse sıra bana geldi. Kapıyı iki kez tıklattım ve içeri girdim. Hafif bir şekilde başımı aşağıya doğru eğerek baş selamı verdim. Dosyanı ver, otur dediler. Oturdum. Ardından kendini bize tanıtır mısın dediler. Kendimi tanıtırken bir anda başka bir soru sordular. Neden taşındınız dediler. Ben de babamın işi dolayısıyla taşınmak zorunda kaldık dedim. Ardından güzel bir sıralama yapmışsın. Nasıl yaptın, nasıl çalıştın dediler. Dershaneye gittin mi diye sordular. Ben de evet dershaneye gittim efendim dedim. Tabii hangi dershane olduğunu da söyledim. Burada tercihlerinde Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu da var. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu nerede dediler. Bir anda benim kafam karıştı. Yolda gelirken Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nı görmüştüm. Ankara'da dedim. O da emin misin dedi. Evet dedim. Ardından Ankara'da deniz var mı dedi. Hayır yok dedim. Tamam dedi. Matematiğin iyi mi diye sordular. İdare eder dedim. 1 bölü 0 kaç dedi. Tanımsız dedim. Tamam dedi. Ardından buraya halı döşesek kaç metrekare halı döşeyebiliriz? Bunu nasıl hesaplarız dedi. Ben de fazla düşünmemek için direkt bilmiyorum deyip geçiştirmiştim. Sonra bana harp okulunda eğer matematik dersinden kalırsam 100.000 TL tazminat parası ödemen gerekiyor. Bundan haberin var mı dedi. Bunun altından kalkabilecek misin dedi. Ben de 100.000 TL gibi bir para ödeyeceğimi bilmiyorum ama bunun altından kalkabilirim dedim. Tamam dedi. Türkiye'nin 3 büyük sorununu say dedi. Terör örgütü, enflasyon, bir de işsizlik dedim. Atatürk ilkelerini say dedi. Saydım. Birisi eksik kaldı dedi. Düşündüm 2-3 saniye. Hatırlayamadım dedim. Tamam dedi. Bir iki soru daha sürekli sordular. Bildiğim halde heyecandan bilmiyorum deyip geçiştirdim. Bu arada solumda duran komutan sürekli benim ne yaptığımı izledi. Onu fark edince üstümde bir baskı oluştu. En sonunda tamam Gökay çıkabilirsin dedi. Yine baş selamı vererek çıktım. Moralim bozuldu biraz. Kötü geçmişti. Sıraya girdim. Herkese kabul kabul diyordu. Sıra bana geldi. Harp okulu red, astsubaylıkları kazandın dediler. Moralim bozuldu bayağı. Bir sene daha bekleyip daha iyi hazırlanmaya karar verdim. Zaten astsubaylık sıralamam da 5000 civarı geldi. Onlardan birine de gidemedim demiş arkadaşımız. Biz de kendisine çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşımızı WhatsApp grubumuza alacağız. Orada kendisiyle özel olarak ilgileneceğiz arkadaşlar. Sorularını yanıtlayacağız. Elimizden gelen ne varsa yapacağız. Umarım önümüzdeki yıl istediği bir harp okuluna yerleşir diyoruz. Kendisine bu uğurda başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Komisyon olayı biraz şans. Yani bazı komisyon başkanları var. Sizi içeri girdiğiniz anda rahatlatıyor. Bazı komisyon başkanları ise içeri girdiğiniz anda içiniz kararıyor. Yani adamların yüzü gülmüyor. Ondan sonra enerjileri çok olumsuz oluyor. Sizi gerçek manada etkiliyor. O nedenle hani mülakatlarda biraz da kader, iyi komisyona denk gelmek. Yani örneğin ben kendi mülakatımdan bahsedecek olursam benim gözlerim mavi renk ve mavi renkteki insanlarla çok daha iyi anlaşıyorum. Mülakatıma girmeden önce sıra bana gelirken inşallah içerideki komisyon başkanı mavi gözlüdür dedim. Ve içeri girdiğimde mavi gözlü komisyon başkanı albayı görünce çok mutlu olmuştum. Gerçekten de istediğim gibi geçti. Çok güzel geçti. Muhabbet sohbet havasında geçti. Bana sorulan soruların cevaplarını bildiklerime cevap verdim, bilemediklerime cevap vermedim. Ama güzel, pozitif bir ortamda gelişmişti her şey ki o mülakatta başarılı olmuştum zaten. Bir önceki mülakatımda da arkadaşlar bahsettiğim gibi içeri girdim. İçerideki adam albaydı, kurmay albaydı hatta. Yani hiç yüzü gülmüyordu. Ortam çok iticiydi. Velhasılı kelam zaten orada sordukları sorulara doğru cevap vermeme rağmen mülakatım olumsuz geçti ve elenmiştim. Böyle de bir anım var. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi yani komisyon biraz da şans işi arkadaşlar. Diyorum. Arkadaşımıza da bu bilgileri bizimle paylaştığı için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.